Bunu Allah biliyor. Çok şey söyleyecek değilim. Size Allah için sevdiğimi söylüyorum. Yetmez mi? Allah da sizi sevsin. Hocalarımı da sevsin. 100 bin aşkın Diyanet personeli var. Emeklisi şu kadar. İlahiyatta meslek derslerinde yoğunlaşmış akademisyenler var. Özel sektörde milyonu devirmiş, kendine hoca dedirttiren ve hocalığın maddi manevi rantını hiç gerinmeden, gerine gerine yiyen, hiç zorlanmadan yiyen, faydalanan, hanımıyla erkeğiyle bu kadar insansınız. Siz bir Türkiye değil, dünyaya yetersiniz. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın ya. Yeter artık ya. Allah için yalvarıyorum. Ayaklarınız başımın üstüne yalvarıyorum. Ne olur ölünceye kadar bulunduğunuz yerleri yeşertin artık ya. Hocalığınızı, alimliğinizi, Allah'ın size yüklediği manevi yüklendiği bu büyük şerefi, bu büyük makamı dünyanın her tarafında, bulunduğunuz her birimde, her kurumda hissettirin, hissettirin arkadaşlar. Şikayeti bırakın, şikayet azaltacak işlerle uğraşın.
Ben bir medreseye kursa talebe verdim. Hoca dedi ki götür bu talebeyi dedi ya. Hayır dedim. Gece yatakta ağlasa arkadaşlar duyacak. Derste ağlasa hocası dövecek. Eski model. Ağlamak da suç. Ağlayan talebeyi de dövüyorlar. <laughs> Niye ağlıyorsun? Garip bir şey. Zaten dayak yemeden ağlıyor. Ne vuruyorsun ki, değil mi? Ne vuruyorsun ya hoca? Ellerin kırılsın. Hadi herif.
Baba gibi sevmen varken, ana gibi koklaman varken
ben sana güvendim, aidatını verdim, kursunu yaptırdım. Dernek üzerinden, devlet üzerinden takır takır maaşını alıyorsun. Hacca, umreye, inanç turizmine Zula'dan paletli gidiyorsun. Koklayacaksın, koklayacaksın. Bu milletin emanetidir. Kendi öz çocuğu gibi talebesini yetiştirmeyen hoca münafıktır. Kendi öz kızı gibi talebe kızları yetiştirmeyen hoca hanım da münafıktır. Emanete ihanet etmiştir. Zayiat yok. Sultan Fatih'in dönemi değil, Ebu Bekir'in günü değil. Biz zor zamanda yaşıyoruz. Bir tane talebeyi zayi eden, o giderse öbürü gelir diyen adam hainin danskasıdır.
Halbuki biz dünya işlerinde mücadele ederken üzerimizdeki imkanları zorlarız da ahiret için mücadele ederken imkanlarımızın çoğunu inkar ederiz. Bir tüccar yoktur sermayesi kadar çalışıp da borçlanmayan, krediyle mal almayan, böyle bir tüccar yoktur. Herkes borçlanarak daha çok iş yapmak ister. Ama Allah için çalışırken kimse şartlarını böyle zorlamaz. Olan nimetinde, olan imkanların da çoğunu nefsine yontarak inkar eder. Halbuki alemi kül olan Allahu Azimüşşan bizi ahirette dünya işlerinde gösterdiğimiz dirayetle mizan eder. Ummayalım ki ya Rabbi düşünemedim, ya Rabbi anlayamadım, ya Rabbi ben o kadar cesur değildim derim. O kadar akıllı değildim derim. Dünya menfaatine taalluk eden işlerde ne kadar cesuruz, ne kadar gayretliyiz, ne kadar anlayışlıyız. Onları önümüze koyar da bak der. Sen dünya menfaatine taalluk ettiği zaman ne kadar gayretliydin. Bir meslek elde etmek için 10 sene mücadele ettin, dirsek çürüttün.
Benim rızam senin bir meslek elde etmen kadar ehemmiyetli değil miydi? Hayatının kaçta kaçını benim rızamı kazanmaya tahsil ettin. Halbuki bütün bu nimetleri sana veren bendim. Binaenaleyh biz kendi hesabımıza korkalım. Bizi aşan işler için telaş etmeyelim.
Halk bilir bilmez yalnızlık Allah'a mahsustur der. Bu sözün ne kadar büyük bir mana taşıdığını, ne kadar derin bir söz olduğunu bunu fiilen yaşamayan bilmez. 90 gün bir Allah kulu görmeden bir odada kaldım. Bu ızdırap sahneleri içinde 246 saatte, şu baston da onun hediyesi, 27 Mayıs'ta 246 saatte şu gün ışığını görmeden telefon kulübesi kadar bir beton kutuda kaldım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İslam'a karşı olan güçlerin ızdırabından, gayzından, kininden benim üzerime bir nebze düştü de benim hayatımda eziyet olarak, zulüm olarak tecelli ettiği için iftihar ediyorum elhamdülillah. Ve devam ediyor, onunla da iftihar ediyorum.
Dedim çok mu üzüldün? Çık dışarıya, bir taş al eline, cinnet getirdim farz et, bir vitrini kır, bir gazete haberi olsun, Menderes asıldı diye onu seven bir adam bir taş aldı, bir cam kırdı desinler. Kur'an'a hakaret oldu, Kur'an'a hikaye oldu. Bir Müslüman gidip de İnönü'nün oğlunun evine bir taş atsaydı da bu bir gazete haberi olsaydı, bilselerdi ki bu Müslümanların bir aksül amel istidadı var.
Bizim yazıyla Tanrı yazsan, Tanrı, T, Elif, Kef, R, Y. T'yi kaldır, kelime eğri okunur. Elif'i de kaldır, geri okunur. Kef'i de kaldır, R okunur. Allah yaz, Elif'i kaldır, lillahi okunur, gene odur. Birinci lamı kaldır, lehu okunur, gene odur. İkinci lamı kaldır, hu okunur, o da odur. Allah lafzayı celali öyle bir isimdir ki aksam-ı muhtelifesi de her parçası da Allah adında hakkında kabili istimal bir kelimedir.
Bütün mevcudiyetinle Allah'ın rızasını kazanmayı hayatının temel prensibi haline getireceksin. Her hareketin de ibadet olur. Mümkündür. Önce niyetini tasih edersin.
Niyetini tasfiye eder ve dersin ki ben hayatımın umumi ve nihai gayesi Allahu Azimüşşan'ın rızasını kazanmak olarak yaşayacağım. Bu karara vardıktan sonra bu karara göre hayatını nizamlarsan senin bütün faaliyetlerin ibadet olur. Yemen içmen bile ibadet olur. Neden? Çünkü yiyip içeceksin, bu beden ayakta duracak ki Allah'a karşı ahdettiğin bu gayeyi gerçekleştiresin. Bir şeyin aslı hakkındaki hüküm onun vasıtası hakkında da aynen caridir. Binaenaleyh hayattaki bütün dünyevi faaliyetleri bu asli gayeye vasıta hükmüne düşürürsün. O zaman her işin meşrudur.
Recaul mümin min imanihi. Müminin iyimserliği imanındandır. Peygamber sözü. İyimser olacaksın. İyimser oldun mu müşkül, karşına çıkan müşkülatı büyümsemez, onu çözersin. Kötümser oldun mu onu mübalağa edersin, altında mağlup kalırsın. Küçük bir belanın altından kalkamazsın. Ben kötümser olsaydım şimdi karşınızda olmazdım. Omuzu kalabalık adam masaya vuruyor, bir daha o güneşi görmeyeceksin diyordu. Ulan buradan sağ çıkmayacaksın. Verdiği cezayı bile çektiremedi. Öldüren de Allah, yaşatan da Allah. Bütün bu vukuatı alemde hayri ve şerri minallahi teala değil. Bütün bu vukuatı Allah ile izah ettiğin zaman, onun hami sıfatıyla senin üzerinde olduğuna inandığın zaman kainata kafa tutarsın. Vız gelir sana. Ama o imanı, onu hissedeceksin içinde. İstanbul'un valisi dayın olsa, bugün yürürken yere bastığın gibi basmazsın. Sopa yutmuş gibi gururlu dayına güvenirsin. Sen Allah'a Allah, hasbunallah ve ni'mel vekil demedin mi? Allah'a vekalet verip, benim vekilim sensin, himayesini talep etmedin mi ya Allah, ya abi demedin mi? Eğer bunu yüreğinden dedinse, dayısı vali olan adam gibi değil, abisi Allah olan bir adam gibi yiğit olursun. Kaderde yazılı olmayan hiçbir şeyin olmayacağına inanırsın. O sana bambaşka bir şahsiyet verir, kudret verir.
Arkadaşlar, imparatorluk, saltanat mal sahipliğidir. Cumhuriyet kiracılık. 4 sene için devletin başında duran adam uzun vadeli bir iş yapmaz. 4 sene ben buradayım. Benden sonrası tufan. Borçlanır Amerika'ya, borçlanabiliyorsa trilyon, gelen düşünsün der. Ama orada bir hükümdar olsa oğlunu düşünür. Bu yükü ben oğluma bırakacağım der. Bununla beraber İslami idare ne saltanattır ne cumhuriyet. Ama cumhuriyet hiç değildir. Cumhuri idarede halk ekseriyetinin arzusu hakikati tebarüz ettirir.
İslam'da bir kişinin söylediği bir trilyon adama rağmen hak olur. Allah'ın hak dediği haktır. Batıl dediği batıldır. İdare ona teslim olduğu zaman İslamidir. Birinci lazımı Allah'ın iradesini Kemal'in veya başkasının iradesine hakim ve galip kabul etmektir.
Bu gavurlar, bizdeki gavurları bile bizden akıllı sanıyoruz. Kemal akıllılığından bu işi yapmadı. Bu millet bir dayağı hak etti, Allah ona ruhsat verdi. Sevki kaderledir bu. Lakin bu meşiyyeti ilahiyedir. Dünya hep yaz halinde devam etse, tabiatın baharda yeni bir şahlanışı olmaz. Onun için Allah-u Azimüşşan kışı halk eder. O kışta otlar kurur, biçilen bir yonca tarlası gibi. Lakin bahar geldi mi sıfırdan başlar, yeni bir şahlanışa geçer. Kış olmasa baharın şahlanışı olmaz. Kemal ve inkılapları İslam'ın kışıdır. Elhamdülillah bahar başladı. Kimse bunu geriye çeviremez. Küfrün son mümessilleri de ayaklar altında kalacak. Topkapı Sarayı Hümayun'la yürünecek günler yakındır. Lakin efendiler, bunu kendi iradelerimizden bilmeyelim. Bakın Cenab-ı Allah kafir ve münafıkları bile alet ediyor. İsmet Paşa mezardan başını kaldırsa da bugün Türkiye'deki 700 küsur İmam Hatip'in şu 10 aylık kurslardan türediğini görse kapıyı ilk aralıklayan o. O kendi maksadına hizmet ediyordu ona kalsa. Lakin hadiseler onun maksadını süldü süpürdü, çöpe attı da başka gayeler ihdas etti. Neden? Mekeru mekerallah, fellahu hayrul makirin. İnsanların bir planı, bir programı vardır. Lakin Allah'ın da bir planı, bir programı vardır. En güzel plan program yapan Allah'tır. Onlar kendi programlarına hizmet ediyoruz zannederlerken Allah'ın muradına hizmet ederler de haberleri de yoktur. İşte İsmet Paşa da böyle oldu. Kemal de o kışı ne kadar şiddetli idrak edersek bahar nasıl o kadar güzel oluyorsa, en yüce devrini, İslam'ın en şaşalı devri gerçekleşsin diye o derecede şiddetli bir kışı gerçekleştirmeye muvaffak oldu. Allah'ın lütfu keremiyleydi. Kendi dirayetinden değil.
Yapabilir sana insanlar Allah yolunda yürürsen? Ne yapabilir aziz Müslüman? Yapabileceklerinin sonu nedir? Öldürmek mi? En büyük saadete erersin. Peygamberlik beşeriyet için en yüksek mevkidir. Lakin ahir zaman nebisinden sonra o kapı bütün insanlara kapanmıştır. Ne kalmış ondan sonra? İnsanların yükselebileceği en yüce mevki şehadettir.
Eğer sana hak yolunda olduğun için, hak yolunda olman dolayısıyla duyulan gayz ölüm getirirse, hayatının en büyük saadeti olur. Binaenaleyh kimse sana zarar veremez. Sen hayatını mematını Allah'ın rızası için, onun emri galip gelmesi için yaşamaya karar ver de korkma. Uykun da ibadet olur.
Cumhuriyet devri adam yetiştirmez efendiler. Adam ufku büyük bir cemiyetin, bir nizamın eseri olarak vücuda gelir. Sen bir imparatorluk zihniyetine dönmedikten sonra çaplı adam yetiştiremezsin. Şu tavan bile manidir. Bak elimi kaldırsam tavana vuruyor. Mekan bile senin hissiyatına tesir eder. Şu iciş bücüş binalardan mı çaplı adam çıkacak? Sefertası gibi binalardan mı? Osmanlı'nın mimarisini inceleyin. Musikisini inceleyin. Onun dünya görüşü elinin değdiği her şeyde vardır. Gidin Topkapı Sarayı'na bakın. Elbiselerin motifler eteğinde devam eder bir teviye, sonsuzu temsil eder. Tanzimat gelince alttan bir kuşak kondurmuştur. Tanzimata kadar Osmanlı'nın şalvarına iki değirmen taşı sığar. Bugünkü çocuklar kot pantolonun içinde rahatsız olmuyorlar. Bunlar psikolojilerdir. Bu psikolojiyle büyük adam olunmaz. Bu psikolojiyle Avrupa'ya kuyruk olunur. Alem-i İslam'a lider olunmaz. Lider olacak millet kendine güvenecek. Kendine güvenecek millet tarihini bilecek. Zaafının ve kuvvetinin kaynağını bilecek. İmanını bilecek. İslam'ın bekasına iman edecek.
Bıktım Ciyo ya. Huzurum bozuldu baba, dengem bozuldu ya.
Germe bu kadar Özgür. Üzme kendini. Hakkımızda hayırlısı kardeş. Biz bugün her şeyi bıraktık desek yarın hepimizi öldürürler. Eyvah düştüm diyenin değil. Bismillah deyip ayağa kalkanın yanındadır Allah.
حرية حانن يا الشعب ببيته مش آمن، حانن للحرية حانن يا الشعب ببيته مش آمن، كبار صغار من عارف انه يلي بيقتل شعبه خاين، كبار صغار من عارف انه يلي الشعب.